Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 23 Nisan. 23 Nisan 2021. 101 yıl önce kurulan bir meclisten bahsedeceğim bugün sizlere. Belki bugün varoluşumuzun nedeni, belki de böyle özgürce yaşayabilmemizin. Kurulan bu Büyük Millet Meclisi kurulumundan 9 yıl sonra bir bayram olarak kutlanması kararı alınmıştır. Yani 1929 yılından beri bu bayramı kutluyoruz. Bu bayramın en önemli özelliklerinden biri de dünya çocuklarına armağan edilmiş olmasıdır. Ve böyle bir özelliği taşıyan tek bir bayramdır. Günümüzde Türkiye Büyük Millet Meclisi olarak hala işlevini sürdüren bu meclis 23 Nisan 1920 yılında kurulmuştur. Çocuk Bayramı olarak ilan edilmesinin sebeplerinden bazıları şunlardır. Atamız çocukları çok severdi. Manevi çocukları vardı ve çocuklara karşı bir ilgisi bulunmaktaydı. Nereye giderse gitsin, bulunduğu yerde okullara gider, çocuklarla birlikte zaman geçirir ve onlara sorular sorardı. Bir ikincisi de Kurtuluş Savaşı'nda öksüz ve yetim kalmış çocukların bir nebze de olsa yüzünü güldürmek istemesi ve tüm dünya çocuklarına bugüne armağan etmesi için yeterli bir sebepti. Eskiden, yani 2 yıl öncesinden bahsedeceğim. 23 Nisanlar her çocuğun aklına kazınmış önemli günlerdir. Önemli şeyler, ilk gösterileri, ilk heyecanları bugün de olur ve çocukların beynine bugünler kazınır. Hepimizin bir anısı vardır. Hepimizin şiir okuduğu, coşkuyla şarkılar söylediği, gösteriler hazırladığı gündür 23 Nisan. Heyecanla bekleriz. Birkaç ay önceden çalışmaya başlar ve hazırlanırız. Herkes çok heyecanlanır. Herkes ailelerini, sevdiklerini çağırır ve gösterilerini izlemesini ister. Gösteriler genel anlamda sabahları olur. Okulların tercihlerine göre belli organizasyonlar, belli şirketlerle anlaşılır ve büyük bir organizasyon ortaya çıkar. Bütün herkesin sevdiği, tanıdığı, tanımadığı herkes orada olur. Belli kişilerden oluşan ekiplerle gösteriler sergilenir.
Oradaki en sıkıcı olabilecek tek durum müdürün ve okul idarecilerinin gereksiz uzatılmış nutuklarıdır. Ve bu konuşmaları o kadar uzun sürebilir ki ne dediklerini unutabilirsiniz. Ama her ne olursa olsun o konuşmalarla birlikte bile o günler çok güzel günlerdi. Umuyorum ki yakın bir zaman diliminde o günlere geri dönebiliriz. Pandemi koşullarında bu kadar kalabalık olamamamıza rağmen bu coşkuyla kutladığımız bu bayram bütün çocuklara armağan edilmiş tek bayram olarak kalmaya devam ediyor. Bu bayramı tüm çocukların coşkuyla, şiirler eşliklerinde, şarkılar söyleyerek kutladığı günlerde geri dönmek isterim. Ama evde de bunları yapabiliriz. Bugünün küçükleri yarının büyükleridir, der Mustafa Kemal Atatürk. Yönetim bayram sürecinde öğrencilere verilir. Geleneği hala sürdürüyoruz. Zamanında da yapılıyormuş bu gelenek. Bize bu ülkeyi armağan eden atamıza, onun silah arkadaşlarına minnettarlığımız sonsuza kadar sürecektir. Bu coşku hala içimizdedir ve asla dinmeyecektir. En önemlisi bu bayramı her zaman aynı coşkuyla kutlayabilmektir. Bir asırı aşmış bu ülkenin zorlu kuruluşunu gelin hep birlikte kutlayalım. Evet arkadaşlar, hepinizin 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutlarım. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz.